Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Galatasaray Ajax maçının en heyecanlı anlarını tekrar yaşayacağız.
I can feel the blood creeping up from the heathens.
Maçın ilk düdüğünden itibaren Galatasaray sahaya adeta ateş etti.
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
İlk yarı, iki takımın da kıyasıya mücadelesiyle nefes kesen bir tempoda geçti.
If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Kerem Aktürkoğlu'nun attığı o muhteşem golü hatırlıyor musunuz?
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Stat yıkılıyordu.
Take me for granted and you know I'm leaving.
Ajax da pes etmedi ve bulduğu golle maça ortak oldu.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
Herkesin yüreği ağzındaydı.
I can take this crowd from seeing to believing.
Tam o sırada Muslera'nın inanılmaz kurtarışı geldi.
Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so fleeting, so cold, behold, frostbite they feeling.
İşte o an Galatasaray'ın bu maçı bırakmayacağını anladık. İkinci yarıda da tempo hiç düşmedi. Orta saha mücadelesi çok çetin geçti ama aslanlarımız yılmadı ve sonunda o büyülü an geldi.
I can tear you apart, or I could go heal 'em. Don't believe in fate, believe in ceilings.
Icardi'nin son dakikalarda attığı golle zafer bizim oldu.
I just need a taste and my mind starts peeling.
Stat coştu, taraftarlar delirdi, galibiyet bizim oldu.
I don't pace myself, I grind on kneeling.
Ne maçtı ama.
Got lust for change, I just love the feeling.
İşte bu anlar, Galatasaraylı olmaktan gurur duymamızı sağlıyor. Daha nice efsanevi maçlara ve unutulmaz anlara şahit olmak için bizi izlemeye devam edin.
I ain't never give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times.
Sevgili takımımızdan en son haberleri kaçırmamak için beğenin ve abone olun.